Evet, bugün yine İncesu'da bir satılık tarla görmek için geldik. Şimdi tarlaya doğru ilerliyorum. Yol şuradan beri geldim. Şuraya arabayı bıraktım. Buradan beri geliyorum. Şimdi tarlaya doğru ilerliyoruz. Bilmiyorum telefondan gözüküyor mu ama ileride benim kameradan biraz uzak duruyor ama o kadar da böyle bir uzak manzarası yok. Yakın deniz manzaralı. İleride denizi görüyor. Daha yakından görüyor tarlanın üstündeyken ama telefondan çekince biraz uzak gözüküyor. Şurada mezarlıklar var, çam ağaçlarının olduğu yerde. Tam olarak şu ilerideki elektrik direklerinin oradan şu şekilde yeni çevre yolu geçiyor. Bu çevre yolu üniversitenin oradan beri geliyor. Üniversiteye yakın bir yer burası. Şu an başka bir tarlanın üzerindeyim ama satılık olan tarlaya doğru, sınırına doğru yürüyorum. Ayrıca da şimdi tarlanın üzerine gelince de göstereceğim zaten ama tarla şu an yok ama tarlanın önünden de tam yol geçiyor. Şu mezarlıktan gelip böyle önünden de yol geçiyor normal şartlarda ama daha henüz tabii yapılmamış. Evet, şu an şu direkle şu kazıktan itibaren şöyle bir sınır çekecek olursak buranın alt tarafı şöyle, alt tarafı 2680 metrekare, yani 2 dönüm 680 metrekare. Şu kazıktan itibaren şöyle şu kazığa böyle bir satılık tarlamız var. İleriden deniz manzarasını görüyor. Şurada mezarlıklar var. Şu ileride şuradan itibaren çevre yolu geçiyor ve tam şuradan da şöyle mezarlığa da, mezarlıktan beri şöyle şuradan da bir yol geçiyor. Yüksek ihtimalle bakmadım daha, kontrol etmedim tapu kadastrodan, lakin çevre yoluna bir bağlantı yolu olacak buradan ileriden böyle. Bu tarlamız İncesu'da. İncesuyun merkezinde, köyün içinde sayılır. Bu tarlamızı da görmek isteyen müşterilerimiz olursa her zaman gelip buradan burayı da gösterebiliriz. İyi günler.